Herkese merhabalar. Bugün özellikle yine koronavirüssüz bir gün dileyerek ne anlatalım diye Mesut Bey'le kararlaştırdık. Mesut Bey'in dediği ozon tedavisini ve glutatyon vitamin C serum içerisinde uygulamasını anlatalım diye, çünkü çok talep geliyormuş, onlara çok sorular geliyormuş. Biz de bu sorular neticesinde ozon tedavisinin savunma sistemi üzerine etkisini, glutatyon vitamin C'nin serumla birlikte uygulanmasıyla savunma sistemi üzerine etkilerini birazcık daha anlatalım. Bir kere glutatyon şöyle, vücudun bir enerji santrali var diyelim. Bu enerji santralinin ham maddesi glutatyondur. Bu glutatyonu biz dışarıdan verdiğimiz zaman direkt enerji santraline ham maddeyi vermiş oluyoruz. Ham maddeyi verdiğin zaman ne olur? Vücutta sürekli bir enerji hali, sürekli bir bütün hücrelere enerji, savunma sistemine enerji, beyine enerji, kaslara enerji, yüzünüze bile bir parlaklık getiriyor bunları uyguladığımız zaman. Bu uygulamadan 72 saat sonra ozon tedavisinde uyguladığımızda ikisinin sinerjik etkisi muhteşem oluyor. Bu koronavirüslü günlerimizde bunların ikisini uyguladığımızda gerçekten savunma sisteminizi çok kuvvetlendirdiği için virüse yakalanma ihtimalimizi gerçekten azaltıyor. Yakalansak bile bunu çok hızlı bir şekilde atlatmamızı sağlıyor. Çünkü akşama kadar televizyonlarda görüyorsunuz, işte bu bilim kurulu üyelerinin söylediği nokta şu: savunma sistemi kötü olan kişiler koronavirüse de yakalandığında ölme ihtimalleri çok yüksek. Biz burada ne yapıyoruz? Savunma sistemimizi nasıl <clears throat> kuvvetlendiririz? Savunma sistemimizi kuvvetlendikten sonra virüslere karşı, mikroplara karşı nasıl bunların savundururuz diye biz sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Özellikle bu iki uygulama, ardışık iki uygulama vücuttaki etkilerinin yanı sıra estetik açısından da gerçekten çok güzel sonuçları çıkıyor. Nedir estetik açısından işte çok güzel olan sonuçları? Yüzde parlatma, ciltteki lekeleri azaltma, hızlı kilo verme, yağları yakma gibi çok güzel ardı ardına sıralayabileceğimiz estetik etkileri de oluyor. Tabii biz bunları kişiler geldiğinde bir değerlendirmelerini yapıyoruz. Neye ihtiyaçları var onu bir görüyoruz. Kaç seans ihtiyaçları var onları bir tartışıyoruz ve kişileri bilgilendirdikten sonra bu uygulamalarımıza geçiyoruz ve sonuçlar gerçekten çok güzel oluyor. Hele hele bu iki ozon uygulaması ve glutatyon vitamin C'yi ardışık olarak uyguladığımızda iltihaplı romatizmadan tutun, şeker hastalığından tutun, Parkinson'una kadar, damar tıkanıklığına kadar sonuçlarımız çok güzel geliyor. Zaten vatandaşlarımızın da yoğun ilgisinden dolayı Bunu görüyoruz. Herkes birbirine söylüyor iyi geldiğini işte ve ona göre de hastalarımız gelip derman arıyorlar.